Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutlu olduğum günlerden birisi. Neden? Çünkü bir şeyin sorununu çözebildim yani arkadaşlar. Bir şeyin sorununu çok uğraştım, çözebildim. Fabrikanın çözmediği bir sorun aslında bu. Çok uğraştım. Şöyle anlatayım ne olduğunu. Alpler kültivatörümüz var bizim. Alpler kültivatörümüz dokuzlu hafif tip geçiyor. Yaylı dokuzlu ama hafif tip olduğuna bakmayın. üç yüz yirmi dört kilogram ağırlığı var bunun. Biz bunu, bunlar bu Alplerin bu ürünü bu bölgede, yani Aydın'da, diğer bölgelerde de vardır da çok yaygın kullanılıyor arkadaşlar. Onun da sebebi çok e, malzemesi çok sağlam malzeme. Şimdi nasıl anlatayım? Isıl işlem gördüğünden bu ürün, e, bu arka ayakları şöyle arkadan gösterebilirsin oğlum. Şu ayakları, şu bacakları, şu bacakları e, arkadaşlar kolay kolay yamamıyorsunuz yani. Ben yamamadım. E, bu ürün iki bin yirmi yılında aldık biz bunu. Sıfır aldık iki bin yirmi yılında ve çok yoğun kullanıyoruz. Gerçekten bayağı bir yoğun kullanıyoruz. yüz dönümün üzerinde yeri en az üç defa işliyor yılda. E, bayağı bir yoğun kullanıyoruz arkadaşlar ve, ve çalıştığımız yerlerde böyle çok taşlı, böyle çatır çutur çatır çutur hep böyle çalışıyor. Ve dört yıldan beri de şu yayları, şu yayları bir kere bile değişmedi. Tamam mı? Bakın arkaya, benim bundan önce normal piyasa malı yaylı kültivatörümüz vardı bundan önce, dört yıldan önce. O e, bu sağ ayakla en soldaki sol ayak böyle açık açık duruyordu, böyle yamuk duruyordu, çok yamuluyordu. Şu e, şeyler de, yaylar da her işe gittiğimde bu yaylar atıyordu, yamuluyordu, patlıyordu, bir şeyler oluyordu bu yaylara. Yani bu yayların hepsi şu anda orijinal, en ufak bir sünme bile yok. Tamam, buraya kadar güzel. Ondan sonra hadi e, sağlamlığı da güzel ama şöyle şöyle bir negatif yönü de var Alplerin. Mesela şu boşluğu görüyor musun? Şurayı gösterelim bak yukarıya. Şu burcun olduğu yeri. Bu boşluğu görüyor musun? Şimdi bu da bunun da e, genelde bunu Alplerin yaylı kültivatörünün genelde bu olay oluyor. Çabuk şu boş, burçtan çabuk boşluk yapıyor. Onun sebebi şu. Bu malzeme çok sağlam olduğu için biz de üzerinde yazıyor. Toprak içerisinde dönüş yapmayın diye yazıyor. Biz toprakın içinde de ister istemez ağaçlarımız arası karışık kuruşuk olduğundan dönüş çok yapıyoruz. Yani ister istemez burada da aşınma yapıyor. Bunda yine e, Alplerin en ufak bir suçu yok. Çünkü o e, toprak içinde dönüş yapmayın diye uyarı olarak yazmış oraya. Onda bir herhangi bir suçu yok. Şimdi Alplerin burada e, bir türlü değiştirmediği, bir türlü geliştirmediği bir yer var. Şimdi onu göstereceğim. Çözemediği sorunu çözdük. Gel oğlum. Ön tarafa gel.
Ver, ver bana kamerayı. Bu uç demirleri bitti. Yani bayağı bir geç kaldı hatta. Hatta bu uç demirleri çok sağlam olur alplerin. Şurada hiç bak inceldi gitti. Şurada en bak bir yamulma olmaz. O yönden de tebrik ediyorum gerçekten. Ama şu civataları arkadaşlar bunları illallahtır yani. Bu civataları bakın şunun kafası aşınmış. Bunu bitti bitti düş düşecek. Ve bu civata da bunun ikinci civatası. İkinci bakın. Bu sıfır demiri, uç demirin bıçağı takıyoruz. Ondan sonra bir müddet kullanıyoruz kullanıyoruz. Daha bu demir aşınmadan, uç demir aşınmadan uç bıçağı. Yani bunu sıfır böyle takıp bu bitmeden civatasının kafası bitiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar kafası da şöyle bir yapıda Alplerin civatası. Bunun beyazı. Yani bunun beyazı da eski diye bu yeni şey göstereyim. Bu piyasadaki aynı aynı. Hiçbir fark etmez. Şimdi üzeri böyle taç şeklinde, şapka şeklinde ve içi de böyle e, kare şeklinde ve şey değil. Böyle honi şekli değil. Kare şeklinde üzeri aşınıyor. Şurası aşınıyor. Şuradan da gösterebiliriz. Sen göster oğlum. Bak şu kafası olan yer aşınıyor ve şunun içinde kalıyor ve bu düşüyor artık. Şu an bunu bu civata tutuyor. Bu tutmuyor arkadaşlar. Bu tutuyor şu anda. Hem de bu ikinci civatası. Bakın birinci de ikinci. Aslında ben bunu fabrikaya söyledim bu sorunu. Demir bitmeden civata bitiyor ve düşüyor dedim. Ee, ve onların bir tane civatası var. Ee, çizellerinin, Alplerin çizellerinin civatası var. Orijinal. Ben bunu e, parasını verdim aldım. Götürdüm sırf yetkilileri göstermek için aldım bunu. Bakın bunlar çizellerinde, Alplerin çizellerinde ya, şu yaysız düz patlatmalarında. Bakın şurada aynı böyle bir e, kare var. Kareden sonra görebiliyorsunuz böyle honi şeklinde, böyle honi şeklinde çapraz yukarıya genişleyerek bir kafa var arkadaşlar. Kafa yapısı var. Diğerini bak, diğeri şöyle. Altta bitiyor. Şurası düz. Bunda ise şöyle honi şeklinde çıkıyor yukarı doğru. Aynı puluklardaki gibi. Ben bunu götürdüm, yani bu sorun oluyor dedim, yani bu sıkıntı oluyor. Sizin amacınız hani çok demir satmak, çok civata satmaksa onu bir şey diyemem. Ama burada biz bir problem yaşıyoruz, mağdur oluyoruz dedim. E Baktılar ben böyle şikayeti ilk defa duyuyorum dedi Alpler yetkilisi. İlk sizden duyuyorum dedi. Ben şaşırdım çünkü etrafımda ne kadar Alplerin bu ürünü varsa hepsi de aynı soruna şikayetçi. Aynı soruna şikayetçi ama oraya bildirmemişlerdir. Ama kendi kendine uğraşıyorlardır. Ama e, Alpler bana başka türlü söyle bilmiyorum. Ama herkeste aynı sorun var. E, bıçak bitmeden, şu uç bıçağı bitmeden civata bitiyor. Şu civata, şu civata bitiyor. Alplerin orijinal civatası beyaz. O da aynı şekilde arkadaşlar. O da aynı şekilde bitiyor. O da bitiyor. Hiç şey yok yani. E, bu piyasadan aldığım civata, o da bu da orijinal civatası herhalde ama orijinal olsa da bitiyor, bitmiyor, olmasa da bitiyor. Şimdi Ben dedim ki onlara böyle böyle bir durum tavsiye ettim. Bunu böyle yapalım. Ve bu incelikte olsun dedim ben. Şunun inceliğinde olsun dedim ben. Ve bana dedi biz dedi böyle bir civata yapamayız dedi. Neden? Böyle bir civata kırılır dedi. Bu kadar ince bir civata biz yapamayız, üretemeyiz dedi. Peki bunda yapmışsınız dedim. Hani bunun incesini yapacaksınız sadece. Bu delik girecek dedim ben. Çünkü ben e, hatta buraya altımızdaki bir köydeki e, arkadaş bu eski tip piyasanın olan civatalarını girsin diye daha böyle yerini genişletmiş. Bunlar özellikle ince yapıyorlar. Alpler'inkinden başka civata girmesin diye. Tamam, onu kabul ediyorum. Sorun yok. Satsınlar. Adamlar bu civataların deliklerini genişletmişler ve piyasadaki honi şeklinde olan, şu honi şeklinde olan civatalardan girsin diye. Ya millet o şeyde çözüm arıyor ama Alpler buna bir türlü çözümü bulamadı. dört yıldan beri halen de bulamadı. Şimdi bu sorunu çözüm ben bulacağım artık. Bulacağız nasip olursa. Şimdi <clears throat> sonra e, bir takipçimiz, ben de YouTube'u şundan seviyorum. Bak YouTube'u şundan seviyorum. Bir takipçimiz izlemiş e, ve dedi ki e, Nedim abi bu civatalar biz çok denedik. yedi bölü on altı civatasının çelik bıçak civatası al abi dedi. yedi bölü on altı çelik bıçak civatası. Ben de yorumlara yazarım tam olarak. Allah Allah, yedi bölü on altı çelik bıçak civatası ne oluyor ne oluyor? Hemen girdim internet, internete girdim, Google'a girdim, yazdım. yedi bölü on altı hop işte bu çıktı. Bakın. Bakın. Yani Alplerin üretemem dediğini piyasa üretmiş. Bunun bir de arkadaşlar demiri var. Bu çeliği. Bak, demiri güzel değil. Çelik olacak. Bu çelik. Bakın. Demek ki üretiliyormuş. Yani şunun bunun kalınlığında ve yapısı bu. Şimdi bunun üzeri aşınacak, şunun üzeri aşınacak, aşınacak, pıt düşecek. Ama bunun üzeri aşınacak, aşınacak. Şurada kalacak. Nerede kalacak arkadaşlar? Bakın bunun Alplerin şuraları, şu kenarları tam biraz kavis var. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bak şuralarda kavis var. Şuralarda kavis var arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu kavisleri, şu kavisler, şunun kavisleri bunu tutacak. Aşınmayacak. Ama bunu yaptığında ne oluyor? Bu üzeri aşındığında pıt düşecek. Ama bunun üzeri aşındığında öyle kalacak. Düşmeyecek. Bu arkadaş gerçekten ha dedim ya, ben bunu düşünmüştüm. Yıllar önce ben bunu uğraşıyordum. Alpler bunu olmaz diyordu. Böyle bir şey yok diyordu ama demek ki piyasada bunun çözümünü bulanlar bulmuşlar arkadaşlar. Buradan YouTube'un faydalarından birisi. Yani o yorumlardaki etkileşimin faydalarından birisi. Yani akıl akıldan üstündür herkes. Ben de hemen bilgimi hemen herkese yaymak istedim arkadaşlar. Bilgimi. Benim için çok önemli bu bilgi. Şimdi hatta bak pulluğunun, Alplerin pulluğunun civatasını bakın. Alplerin pulluğunun civatası orijinaldir bu. Hatta benim geçen sene değiştirdik demirleri videom var.
Eski civataları aynı şekilde kullandım. Yani bunlar sıfır civata ve bunlarda da kavis var ve hiç de aşınmıyorlar böyle. Çok sağlam bir şey. Ama buradan şu civatayı veren, söyleyen arkadaşa teşekkürler. Ta Germencik'ten bulamadım ben bunu. Ta ile gittim. İlde böyle küçücük bir dükkandan garizonu araya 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 buldum. Ve bunun e, eğer bakacağım memnun kaldığımsam kalırsam bunun komple kutusuyla alacağım. Şimdi arkadaşlar bunların civatalarını sökeceğiz. Bunların civatalarını canavarla falan sökeceğiz. Ondan sonra ilk şeyimizi, denemelerimizi yapacağız artık. Ha bu arada e, bunları da yeni aldım. Bugün aldım. Alplerin orijinal bıçağını. Bakın şurada yazıyor. Görünüyor musun Sami? Alpler. Bu, hepsinin de kaşe var. Bu e, arkadaşlar bunun tanesi iki yüz kırk beş liraya aldım. Ve iki takım aldım almışken. Bir tane bir tane uğraşmayan değil. dört bin dört yüz on lira. Bunların civataların fiyatları ne kadar onu söyleyeyim. Şimdi Alplerin orijinal civatası, yani bu sorunlu olan civata, yani istemediğimiz sorunlu olan civatanın tanesi yirmi beş lira. Bak yirmi beş lira. Diğer o söylediğim verimli olan olacağını düşündüğüm civata ise arkadaşlar tanesi var ya on lira. Gerçekten on lira bak. yirmi beş lira Alplerin, on lira söylediğim yedi bölü on altı çelik bıçak civatası. Almak istediğim, yani bu benim verimli gördüğüm civata on lira, yirmi beş lira. Ve ben bunu bir takım alıyorum. on tane olmuş olsa iki yüz elli lira yapar. Bir tane değiştiriyorum. Kesin değiştiriyorum arkadaşlar bak. En az iki defa garanti değiştiriliyor bu. Ve iki yüz elli de orada gitse beş yüz lira sadece civatalarına veriyorum bak. beş yüz lira sadece civatalarına veriyorum. Bir bıçak, bıçak eskiyinceye kadar. Ama bu on lira. yirmi beş lira on lira. Yani fark bu arkadaşlar. Hem uygun hem de istediğimiz gibi verimli olacak olan bir civata. Bunu denemesini yapacağız. Ama çok umutluyum. En az yüzde doksan dokuz umutluyum. Fabrikayı ben bunu istiyordum. Bunu yapılmasını istiyordum. Yapmadılar. Yok öyle bir şey yapamayız dediler. Kırılır civata dediler. Biz de orayı e, bir civata yapamayız dediler. Demek yapanlar varmış.
Şunu çıkarıyorum. Bak. Bunu çıkardım. Bu civata burada kaldı. Ama bu çıktı. Bu da bugün yarın çıkacak işte. Bu da az bir şey kalmış. Bu da bugün yarın çıkacak. Şuna bak, azıcık bir şey kalmış. Bu burada içinde kaldı. Düştü. Bu yani bu tutuyormuş bunu iyi kötü. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum. Gerçekten çok üzüldüm. Gel bak böyle Sami. Bu olacaktı ama çok üzüldüm. Gel oğlum bak. Bu delikleri o kadar küçük yapmış ki alpler. Biraz daha gel oğlum. Bakın. Girmiyor. Girmiyor arkadaşlar. Girmiyor. Ben de mecburen hepsini şey bundan takıyorum. Gel bak oğlum. Bak bu giriyor. Gördün mü? Bu giriyor. Ama bu girmiyor. Hem de çok küçük bir milim farkla bak. Çok küçük bir milim farkla. Ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar. E, uç, uçla ben bunların hepsini genişleteceğim. Arkadaşlar yarın önemli çiftlerim var. Yetiştirmem gereken e, önemli çiftlerim var. Çiftleri süreceğim. Toprak işlemesi var. Onları süreceğim. Ama bunu en yakın zamanda bir tane matkap ucu getirdim. Kafaya koyduydum yani. Genişletmek için. O da yetmedi. on numara yetmedi. on iki on üç numara artık ne ulaştırabilirse, bu genişlikte ne olursa kendim matkap uçupla bunların hepsini genişleteceğim arkadaşlar. Kendim genişletemezsem dışarıdan genişlettireceğim. Ve şu civatayı sokacağım. Şu, şu civatayı sokacağım. Alplerin şu civatasına almayacağım. Arkadaşlar bu sorunu çözeceğim. Şimdilik acil işim var. Onun için e, bu civataları takmak zorundayım. Eski civataları takmak zorundayım arkadaşlar. Bu seferlik de böyle yapalım bakalım. Ama bu sorunu çözeceğim. Buradan Alplere de selam olsun. Bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. Deriyi genişleteceğim. Bir alttaki köyden bir alttaki köyden e, bir arkadaş vardı. Ben genişlettim delikleri, öyle kurtuldum o sorundan dedi. Dediği adam varmışmış. Herhalde o adam bu sorunu bu şeyden, civatadan buldu, bilmiyorum. Ben de bu delikleri genişleteceğim arkadaşlar. Şu civatayı buraya girecek şekilde yapacağım. Kafaya koydum çünkü en verimli olacak olan bu. Mesela genişlettim ya. Oldu da bir aksilik oldu, bu civatayı kullanmak istemedim ya. Yine bu alplerin civatası kullanacağım. Yine kullanılır. Yani sorun olmaz. Çok az bir genişleme sorun olmaz. Sıkarım. O sorun çözülür. Onda bir sorun çıkmaz. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle oldu. Üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ama o deliklerin öyle bir öyle yapmışlar ki yani başka hiçbir civata, bizim civatamızdan başka bir civata girmesi şekli yapmışlar. Tamam, kabul ediyorum. Sizin civatayı alalım, yirmi beş lira alalım ama iki defa almayalım. Bizim orada zaman bahçeye vardığımızda sorun şu olmasın. Bahçeye vardığımızda bu düşmesin, kopmasın, çıkmasın. Biz bir de oradan geriye boşuna gel dönmeyelim yani. Mağdur olmayalım. Verelim yirmi beş lira, otuz lira değil, elli lira verelim. Ama bir kere olsun, uğraşmayalım yani. Evet arkadaşlar.
Ama çözeceğim. Buradan yetkililere ulaşmazsa, yetkililer buna göre bir civata yapmazlarsa ben deliği genişleterek bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. Evet, video burada bitirelim arkadaşlar. Böyle oldu bu sefer. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çözeceğim yalnız bu sorunu. Hayırlısıyla. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.